Ne?
Evet, merhaba arkadaşlar. Oyun Family'nin canlı yayınına hoş geldiniz. Bugün bu hem video olacak hem canlı yayın olacak. Burak bizim şeyimiz nerede ya? Dur aşağı bakalım.
Ne? Ahır mı?
Obsidiyenimiz var mı?
Yok.
O zaman maden ineceğiz. Başka çaremiz yok.
Bir sürü creeper var ya. Aa!
Suya götür, suya götür Burak Ege. 3 tane şey bulsak yeterli olur, değil mi? Elmas.
Şey elmas eksi 58'e çıkıyor.
Evet. Bende şey var ya, koordinat var ya.
Bekle.
Ben biraz şey koyayım.
Çıkalım mı ya?
İyi tamam, senin istediğin gibi olsun o zaman.
Köylü evi yaparız.
Tamam.
Odun keseriz biraz. İyi bari şu taşlardan topladık biraz.
Ne yapacaksın onlarla?
Bu ipte kullanırım.
O zaman köylerden şey çekelim, ray çekelim. Raylarımız vardı ya.
Şimdilik pahalıdan alacağız ama geliştikten sonra gidebiliriz. Elmasla çekeriz. Dandiriğinden. Olmaz mı?
Nereye yapalım peki köy evini? Köy neresiydi? Köy şurası galiba. Tam burası. Uzak bir yer olsun.
Ama ben yavaştan başlıyorum. Biraz Viking evi gibi olacak. Öyle bir şey düşündüm. Olur mu?
Ne anlamadım.
Viking evi gibi olacak.
Kütük lazım mı?
Ya varmış biraz.
Şu ağacı da alayım ya.
1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 10, 10.
Köylerin aşağı...
Çatısı yüksek olacak.
Ben aşağısını kazayım mı şurayı? Aşağı doğru.
Daha değil ya. Daha hiçbir şey değil. Zemini kazabilirsin. Tahta yapacağız oraya. Kuş tahtası yapalım bence.
Evin girişi nereden olacak Burak Ege? Ne taraftan olacak?
Buradan bizim buraya doğru bakacak.
Tamam, o zaman şuradan aşağı iniş yaparız. Şöyle. Aşağı doğru. Bir şöyle.
Daha belli değil ki, sen niye yapıyorsun?
Ver bana, yanında varsa ben döşeyim.
Yok.
Tamam, gidip alayım o zaman.
Televizyonu susturdum.
Bu kadar kaldı. Gidip kesin bari.
Bence çoğaltmak için bu kadar alan yeter.
Yeter de işte 10 tane falan olsa iyi olur. Bak şuradan köylü giriş olur buraya gel. Şu anda bizler gireriz.
Hı. Eve gideyim, ben taş pişirmiştim.
Tamam. Bunu da buradan atacağız.
Çatısına baksana bu. Nasıl olmuş?
Buraya ne yapacaksınız diyor. Buraya.
Köylü evi.
He, buraya tala.
Alta köylülere atacağız. Köylülere altta meslek vereceğiz.
Biz böyle yapıyoruz köylülere. Burada çoğaltıyoruz. Yatak falan koyuyoruz. Ondan sonra büyüdüklerinde buradan açıyoruz, aşağı atıyoruz. Aşağıda da iş veriyoruz.
Çok az. Meşe ver.
Uyuyabilecek misin sen? Gece oluyor. Koydum. Buna yeter herhalde. <laughs> Çok değişik yapıyorsun burayı. Güzel oluyor.
Değişik ve güzel mi?
<laughs> Yatak yapmamız lazım şimdi buraya.
Koyunları kırpsana.
Aa, bende makas da var, doğru.
Şeyler. Aynen sende vardı.
Tamam, şimdilik böyle olsun. Şöyle koyalım şunları da. Heh. Gerekirse buraya da koyarız.
Gece olmuş yalnız.
Sen makas yapmış mıydın?
Hı hı.
Bana verir misin? Biraz daha şey toplayayım ben.
Koyunları kırpayım da.
Ha. Ya biraz yedek olsun yanımızda.
Geliyorum. Geliyoruz.
Uyuyayım ben bir saniye.
Arkasındayız.
Zombiler çıkmasın da uyuyayım. Şurada açayım. E bunun şeyi varmış, işi varmış. Açmamışız gerçi.
Gider ya o. Bot da dursun şöyle. Bir tane daha lazım.
Orada aşağı indirme sakın, onu aşağı indirme.
Biliyorum ya.
Şuradaki şeyler var. İskeletler vardı.
Kestim ki sen gelene kadar.
Şurada var iskeletler. Onlarla ben şey yapayım, ilgileneyim.
Ya ölür. Oo, iki tane şey geliyor baba.
Ne geliyor?
Zombi. Arkadan da iki tane iskelet.
Ama sen dedin yani gece getireyim diye.
Kıstırdılar.
Sen de işte gerek yoktu ki.
Yatak şeyiyle.
Yatak taktiğine.
Tamam, şey yapmaz artık.
Bununki de gider.
Uyuyalım.
Salalım artık.
Hiç gerek yoktu aslında yatak taktiğine.
Tamam, getirdik işte.
Ben şimdi şey atayım onlara.
Ben atarım.
Tamam. Ben şey yapayım ya, renove yapayım.
Ben görmüyorum mu?
Bunları niye attın ki? Ekmek atsana.
Daha şey. Bak takip ediyor şeyleri. Buradan alamıyorum.
Burak üstüne yer kaplayacak ama bunlar.
Kaplasın. Çiftleşsinler.
Aşağı indirmesene, böyle çoğaltalım mı buradaki önce?
Aşağı indirmeyeceğim. Bizim gitmemiz lazım.
Evet.
Dur şuraya crafting atacağım.
Ha tamam. Başka yaşıyorlar, tamam.
Biraz daha yatak yapayım. Makas sendeydi.
Tamam, yavru oldu bir tane. Bir tane yavruları oldu.
Makası versene.
Makas <coughs> şeyde ya. Sandıkta.
Niye sandığa koydun onu? Koyunlar çoğalıyor. Biraz daha çoğalt.
Siz biraz daha çoğaldın, biraz daha. Hepsi kel kalmışlar.
Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu karşıya da yapacağım.
Bence şuradakilerini kıralım bak şunları.
Ya niye?
Şuraya koyalım. Buraya gel. Bak oradan aşağı şey var ya, düşerler. Oradan. Anladın mı? Dur, iki tane yatak var bende zaten.
Tamam, bu kadar yeter. Fazla yatak var bir de.
Niye düşsünler oradan?
Biz inerken düşerler.
İyi tamam. Kaç yatak var? 6,
3 tane var bende. Bir tanesi benim.
6,
Ha, bendekini demiyorsun değil mi? Onlar.
12, 18.
Yeter bence bu kadar ya.
Bence de.
Aşağısı
Onlar olsaydı 20 olacaktı. Bence de yeter. Şimdi ne yapalım? Daha bence atmayalım. Biraz en az 10 tane olsun köylü orada. O zaman atmaya başlarız. Niye yatmasınlar?
bence yeter ama bu kadar.
Ne yapalım şimdi?
Aşağı koyayım yatakları. Fazla olanları.
Bitirelim mi? Yoksa bir şeyler daha yapalım mı?
Bundan sonra şu köyleri çoğaltacağız işte. Onu da video arkasında yaparız.
Evet. Video arkasında belki madene de gidebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Böyle olmaz.
O sıkıcı oluyor çünkü.
O
Bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.